Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu ümmetin direkleri var. Aynı e, bizden önceki zamanda olduğu gibi o direkler var. İnsanların hidayet kaynağı gibi insanların onlara tutunup da Kur'an'ı, sünneti okuyup tatbik edebilecekleri direkleri var. Onlardan her birinin gidişi alemin gidişine benzetilmiş. Alimlerin, özellikle dine hizmet eden büyüklerin gidişi yıldızların kaybolması gibi. Büyük yıldızların kaybolması gibi. Dolayısıyla bu hafta Şeyh Abdülbaki rahmetullahi aleyhi kaybettik. O Türkiye'nin büyük kaybı, ümmetin büyük kaybı. Böyle insanlar. Allah Teala ona gani gani rahmet eylesin. Bizleri de onu da salihlerle beraber cennetlik eylesin, makamını âli eylesin. Geride bıraktığı talebelerine, müritlerine, sofilerine, dervişlerine de Allah sabır, metanet versin, zamanın fitnelerinden muhafaza etsin bizi de onları da. Bu sohbetten önce kitapta güzel bir hadis-i şerif vardı. Dört, dört cümle veya beş cümle. U'budillâhe ve lâ tüşrikû bihi şey'en. Allah Teala hiçbir şeyi eş koşmadığın halde Allah'a ibadet et. Birinci cümlemiz. Allah Teala hiçbir şeyi eş koşmadığın halde Allah Teala'ya ibadet etmek demek ne demek? Mülkün sahibi kim? Allah Teala. Zamanın sahibi kim? Allah Teala. Bizim sahibimiz kim? Bedenimizin, çevremizin, her şeyin sahibi Allah Teala. Ben bir gün Ali Dağ diye bir baba dostu vardı. Kanser oldu. Pankreas kanseri oldu. Uzun hikaye ama kısa keseceğim. İşte doktorlar üç ay ömür verdi buna. Bu da kızdı. Siz kimsiniz dedi, bana ömür veriyorsunuz. Bana ömrü veren Allah Teala. O dilediği kadar yaşayacağım. Normal istatistiklere göre üç ay yaşaması gereken adam bir buçuk sene yaşadı. Pankreas kanseriyle. O son evresi artık gidecek on beş gün önce veya on gün öncesinde onun dostlarıyla beraber ben de babamın adına genelde giderdim. Beni gönderirdi kendisi rahatsız olduğu için. Gittim işte hem teselli olsun hasta ziyareti. Son ziyaretimiz artık.
Ali amca dedim, bir baktım her tarafında şeyler var, bantlar var. Ağrı kesici bantlar. Bir sürü ilaçlar kullanıyor zaten ağrıları kesmek için. Karın ağrısı da hiçbir şeye benzemiyor. Ali amca dedim, dağ gibi adam ufacık kalmış. Nasıl dayanıyorsun? Bunu sen mi bana soruyorsun dedi. Ben senin babandan öğrendim. Nasıl dedim. Malum Üstad rahmetullahi aleyh de yirmi seneye yakın koah vardı, akciğerle ilgili sıkıntısı vardı. yirmi seneye yakın e, rahatsızlık çekti. Son dokuz senesi çok şiddetliydi. Zaman zaman çok şiddetleniyordu. Bir gün dedi öyle şiddetli hastalığında kütüphaneye girdim, baktım nefes alamıyor. Nefes alamayınca kan temizlenmiyor. Kan temizlenmeyince bu sefer vücut hem beyin hem başka türlü şey yapıyor. Yanmaya başlıyor. İsterseniz biraz nefesinizi tutun. Nefes almayın, zorlayın kendini, bir müddet sonra yanmaya başlarsın. İçeriden bir basınç artar, bir de yanmaya başlarsın. Öyle her tarafı yanıyor Üstad rahmetullahi aleyhin. Onu o halde görünce diyor, hocam diyor, Allah Eşşafi değil mi? Eşşafi isminin sahibi Allah Teala değil mi? Evet diyor. Evet, şüphesiz şifa veren Allah Teala'dır. Ya hocam diyor, bizim söylememiz başka diyor. Sen ya Şafi diye bir kere iki kere Allah'a yönelsen Allah sana şifa vermez mi? Şüphesiz verir diyor. Siz de şöyle bir açsanız elinizi, ya Şafi beni bu hastalıktan kurtar, bu sıkıntıdan, bu dertten kurtar deyiverseniz. Ali kardeş diyor, bu kimin? Bu malzeme kimin? Senin hocam diyor, senin. Bunu diyor istersem kitap okumak için kullanabilir miyim? Sehpa, rahle olarak kullanabilirsin. İstersem bir kenara koyup üstüne saksı koysam süs eşyası gibi kullanabilir miyim? Evet kullanabilirsin hocam diyor. O zamanlar soba kullanılıyor. İstersem diyor şu sobanın içine atsam, kırsam, yaksam senin bir şey söylemeye hakkın olur mu? Olmaz. Bu beden kimin diyor. Bu çevre kimin? Bu beden kimin? Bu memleket kimin? Bu insanlar kimin? Bu zaman kimin?
Dilerse sehpa gibi en güzel yere koyar, üstüne süs eşyalarını koyar, vitrinlik yapar. Dilerse kitap vesaire okumak için, ilmi tedrisat yapmak için rahleyi önüne koyar. Değil mi? Mal mülk onun. Dilediği gibi isterse kırar, yıkar, mülk onun olduktan sonra. Nereye isterse oraya vermez mi? Onun bu cümlesi, yani Üstad rahmetullahi aleyh'in bu cümlesi bana teselli oluyor dedi. Bu beden kimin? Aklıma soruyorum. Ali, bu beden kimin? U'budullaha ve la tuşriku bihi şey'en. Allah Teala'ya ona hiçbir şeyi eş koşmadığınız halde ibadet edin. İbadet, u'bud kelimesini ben düşündüğüm zaman sadece namaz kılmak, oruç tutmak, sadece işte e, Ramazan geldiğinde Allah'a yönelmek, tesbih alıp Allah Allah demek olarak anlamıyorum. Ubudiyet, kulluk yapmak, Allah Teala'nın seni vazifelendirdiği insanlık çerçevesinde onun istediği gibi yaşamak demek. U'bud dediği zaman Allah Teala'nın seni yarattığı hilkat ne? İnsan hilkati. Yani bir tarafı erkek, bir tarafı kadın olmak üzere. Çocuğu var, yaşlısı var, genci var, delikanlısı var. İnsan heyetinde, o heyette beni neyle, nasıl yarattı? Şu bedenle yarattı. Kel de yaratmış olabilir, kör de yaratmış olabilir, sakar da yaratmış olabilir. Akıllı, akılsız yaratmış olabilir. Beni bu hilkat üzere yarattı mı? Bu yaratılış üzere benim kabiliyetime göre de la yükellifullahu nefsen illa vus'aha diyor. Değil mi? Allah Teala gücünün üstüne sana yük yüklemiyor. Dolayısıyla baliğ olmadan sana teklif gelmiyor. Aklın yerindeyse sana teklif olmuyor. Erkeksen erkeğe göre, kadınsan kadına göre teklif oluyor. Öyle mi? O teklifi. Yaşlıysan ona göre hafifliyor. Hastalık varsa ona göre hafifliyor. Yaptığın ibadetler de öyle değil mi? Yolculuğa çıkıyorsun ona göre hafifletiyor. Dolayısıyla senin bulunduğun neyse heyet, bulunduğun makam, bulunduğun zaman, bulunduğun mekan neyse ona göre sana mükellefiyet veriyor. Bu hal üzere yaşamanın adı ne oldu? Kulluk oldu. Sadece namaz mı? Alışverişlerimiz, birbirimize selam vermemiz, yolda sokakta yürümemiz, evimize ekmek götürmemiz, bunların hepsi ubudiyetin içerine girdi mi? Girdi. Hayvanlara muamelemiz. Öyle değil mi?
Çevremize muamelemiz, konu komşuya muamele ettiğimiz gibi yürüdüğümüz toprağa muamelemiz. Oradan bir Müslüman geçtiğinde iğrenmeyecek şekilde bırakmamız. Öyle mi? Yol üzerinde tiksindirici bir şey varsa onları izale etmek yahut da taş vesaire varsa engelleri kaldırmak da amellerden sayılmıyor mu? Makbul amellerden. Dolayısıyla yaşantımız bizim ibadet. Heh. Bu ibadeti yaparken hiç kimsenin kınamasına, hiç kimsenin övgüsüne, sövgüsüne bakmaksızın Allah benden razı mı diye bu şuurla hareket etmenin adı ibadet. Ha, bu ibadeti yaparken Allah'tan başkasına yönelmemek lazım. Yaşarken. Birine selam vereceğim, menfaatim var mı yok mu diye düşündüysem ne oldu? Allah'tan başkasına yöneldim. Dükkanıma bir adam geldi, ben bundan üç beş kuruş çarpayım dedim. Allah Teala'yı unuttum, ne oldu? İbadetten uzaklaştım. Ama o anda Allah aklıma geldi, helal kazan dedi bana. Dolayısıyla helal kazanmam lazım. Yalan söylememem lazım. Malımın ayıplarını örtmemem lazım. Bunları hesap ederek hareket ettiysem ibadet oldu. Allah benden razı oldu. Dolayısıyla her akşam güneşi batırdığımda ne yapmam lazım? Ya da her sabah kalktığımda dün ben neyle geçirdim? Doğru mu geçirdim, yanlış mı geçirdim? Eğer lehime yazıldıysa işte şöyle güzellik yaptım, böyle iyilik yaptım, şunu bu Allah Teala bunun mükafatını verir diye umdum ise iki rekat fazla namaz kıldıysam, iki fazla selam verdiysem, arkadaşıma, dostuma, ahbabıma ziyarete gittiysem, bir fakiri sevindirdiysem ne oldu? Elhamdülillah, elhamdülillah diyorum. Yanlış bir şey yaptıysam da estağfurullah, estağfurullah diyorum. Yine mükafatı kimden bekliyorum? Allah Teala'dan. Birinci cümle buydu. Çok uzatacağım eğer devam edersem. İnşallah unutturmayın. Önümüzdeki hafta ikinci cümleden devam edelim. U'budillâhe ve lâ tüşrikû bihi şey'en. Bu haftaki bizim vazifemiz. Allah Teala'ya ona hiçbir şeye eş koşmaksızın ibadet etmeye gayret etmek. İbadet de ne? Yaşam. İnsanca yaşamak. Tamam, insanca yaşamayı öğrenmezsek belhum adal diyor. Bu mikroplar, virüsler var ya, ondan daha aşağılık, ondan daha rezil oluruz. Allah korusun. Ama Allah Teala hepimizi şuurla yaşamayı hepimize nasip müyesser eylesin. Salih insanlarla beraber eylesin hem dünyada hem ahirette. İflas edenlerden değil, necate eren, kurtuluşa erenlerden eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.